Şehri Gündem programı olarak Kemal Şahin Yaşlı Bakım ve Huzur Evi'ne konuk oluyoruz. Kurucu Nihat Şahin Beyefendi ile birlikteyiz. Sizi ve kurumunuzu tanıyabilir miyiz?
Ya bizim ana mesleğimiz inşaat, petrol. Aslen Diyarbakırlıyım. Yapmış olduğumuz bu huzur evinin bir tabii geçmişiyle alakalı bizim ailede bir abimizi kaybetmemizle alakalı başladı. Kemal Şahin 2008'de abimi kaybettik. Bedensel engelliydi. Biz bunun tabii tedavisiyle ilgili çok uğraştık, ilgilendik. Yani hemen hemen tıp olarak nerede gelişmiş bir bedensel engelliler için bir teknoloji varsa, bir sağlıkla ilgili bir gelişme varsa biz bunların hepsini denedik. Biz bunları tabii deneyince de her abimizle birlikte gittiğimiz yerde bedensel engelli olan kişilerin yaşam standartlarına göre kurumlar bulamıyorduk. Bu tarz sıkıntılar yaşıyorduk. Tabii abimiz de vefat ettikten sonra biz de abimizin ismini yaşatmak için ne yapabiliriz düşündüğümüzde genel anlamda bir eksiklik olan bu bakım merkezleriyle alakalı en doğru şey onun adına bir bakım merkezi yapmamız olacaktır diye düşündük. Ve bunu gerçekleştirdik. Şu anda bu mevcuttaki Özel Kemal Şahin Bakım Merkezi 20 dönüm üzerine kurulmuş bir alan. 6500 metrekare kapalı alanımız mevcut. Burada kişi başına 250 tane ruhsatımız olmasına alabilmemize rağmen almadık. Ve biz bunu almadığımız, bu ruhsatı almadığımız zaman talepte bulunmadığımız için de bazı arkadaşlar bizi eleştirdi. İşte ihtiyaç var, neden 250 kişilik misafir ağırlamıyorsunuz? Ağırlama ruhsatı almıyorsunuz, 100 kişi alıyorsunuz. Biz de bu arkadaşlara kendimizi ifade ettik. Yani dedik ki bizim burada amacımız para kazanmak değil. Amacımız doğru hizmet etmek. Yani personelin doğru hizmet etmesi, enerjisini boşa tüketmemesi, buradaki kalan misafirlerimizin bütün taleplerine, ihtiyaçlarına karşılık verebilmek. Kişi başına 300 metrekare yaşam alanı sunuyoruz burada. Yani burada her misafirimizin 300 metrekare sosyal alanı, yaşam alanı mevcuttur.
Bizim buradaki amacımız para kazanıp başka ticari haneleri arttırmak veyahut da burada kazanılan parayla geçinmek değil. Bizim amacımız abimizin ismini yaşatmak, Kemal Şahin'in ismini yaşatmak, burada gelen konuklarımıza doğru hizmet sunmak.
Bize çalışma ekibinizden bahsedebilir misiniz?
Bizim şu anda 15 tane arkadaşımız var birlikte çalışmış olduğumuz. Bizim bu personel alımlarında şuna dikkat ediyoruz. Yani bölümünü okumuş, hemşire ise bölümünü okumuş, sağlıkçı ise bölümünü okumuş, yaşlı bakım elemanı ise yaşlı bakım bölümünü okumuş. Yani dışarıda sertifikalıdır değil. Bölümünü okumuşsa, stajını başka yerde görmüşse ve başka yaşlı bakım merkezinde çalışmamışsa biz bu tarz eleman arkadaşlarla, personel arkadaşlarla çalışmayı tercih ediyoruz. Sebebi ise şu, biz onlarla birlikte burada bir aile oluşturmak istiyoruz. Yani buranın kültürü, buradaki bu kurumun yaşam standartları, bu kurumda kalan misafirlerimizin bakımlarıyla alakalı her şeyi bizden öğrenmelerini ve yok varsa bizim eksiklerimiz bizim de onlardan öğrenmemizi. Çok böyle fazla iş yeri değiştiren personel arkadaşlarla çalışmak istemiyoruz. Bizim buradaki ticari olarak düşünmediğimizden dolayı buradaki konuklarımızı annemiz ve babamız gibi görüyoruz. Bizim gelen personelimizin de o şekilde davranmasını, insancıl ve vicdanıyla, elini vicdanına koyarak davranmasını istiyoruz. Ondan dolayı bizim personel arkadaşımızın da yaş ortalaması 20 ile 27. Dinamik, enerjik, kendi büyüklerine hizmet etmeyi, onlarla birlikte çalışırken çalışmayı eğlenceli bir hale getirmeyi becerebilen bir ekibimiz var. Bu konuda da ben ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Gerçekten özveriyle çalışıyorlar. Buradaki konuklarımıza ellerinde geldiği kadar, becerebildikleri kadar onları mutlu etmeye, onlara saygılı davranmaya çalışıyorlar. İşte kitap okuma seanslarında olsun, kendilerince işte mini tiyatro etkinlikleri, eğlenceleri var. Hobi bahçelerimizde mesela buradaki kalan misafirlerimizle birlikte domates, biber, karpuz, işte narenciye çeşitleri bizim bu bölgenin tabiriyle yemişlik çeşitleriyle birlikte Toplayıp eğleniyorlar, zaman geçiriyorlar. Bizim buradaki amacımız konuklarımızın yatakta ve odada tutmamak. Ya atölyelerde, ya sinema salonunda, ya havuzda, jimnastikte, hobi bahçelerinde zaman geçirebilmek.
Bize verdiğiniz hizmetlerden bahsedebilir misiniz?
Bizim buradaki hizmetlerimiz şöyle anlatayım. Yaşlı bakım merkezlerinin şeyleri çok kısıtlı. Yani bizler şey gibi değiliz, restoran gibi değiliz, otel gibi değiliz. Yani işte otelde çok amaçlı şeyler yapabilirsin. Burada yapamazsın, kısıtlı. Yani ne yapabilirsin burada? Mesela bizim mevcut merkezimizde sinema salonu var. Atölyelerimiz var. Hobi bahçelerimiz var. Fizik tedaviyle ilgili sıcak su havuzumuz var. Jimnastik salonlarımız var. El beceriyle ilgili ahşap atölyelerimiz var. Resim atölyemiz var. Mesela 20 dönüm yemişlik olarak tabir ettiğimiz narinciye bahçemiz var. Bizim buradaki konuklarımız mesela bu anlatmış olduğum atölyelerde, hobi bahçelerinde, narinciye bahçelerinde kendileri birebir gidip her türlü aktiviteleri yapabilip, oluşturabilip bizim personellerimizle birlikte her gün ayrı bir aktivite yaratıp faydalanabiliyorlar. Bugün 20 yaşında bir vatandaşın gidip işte bir narinciye bahçesinde ne bileyim yani işte bir çapa yapmak, limon toplamak, işte hobi bahçesinde farklı sebzelerle oluşan bir bahçenin içerisinde gezip işte oradaki sebzeleri toplayıp getirip burada kendi aşçısına verip aşçısıyla birlikte yemek yapmak, yani bunlar çok bakım merkezlerinde yapılacak şeyler değil. Ama bizim buradaki amacımız burada kalan misafirlerimizle birlikte hem kurumu yönetmek hem bizim misafirlerimizin sürekli böyle bir şeylerle uğraşmasını, oyalanmasını, oturmamalarını, bir severek, heyecanla bir şeyler yapmasını istiyoruz. Bizim buradaki misafirlerimizle ilgili mesela vatandaş Ankara'da gelmiş. Bizim burada konuk misafirimiz. Bizim onun ailesine ve ona misafirliğe gelen misafirimize de odalarımız mevcut. Ücretsiz bunların hepsi. Yani 10 kişi, 10 kişilik oda veriyoruz.
Bir kişi ise bir kişilik oda veriyoruz. Bizim mesela bu aktivitelerimizde neler vardır? Bizim buradaki misafirimiz neden faydalanıyorsa, bizim misafirimizin misafiri de ondan faydalanıyor. Yiyeceğinden tut, içeceğinden tut, hobi bahçelerinden faydalanmaktan tut, ne bileyim yani su sporlarından tut, jimnastik salonlarından tut, her şeyde faydalanıyor. Bunların hepsi ücretsiz. Bizim buradaki amacımız Kemal Şahin Bakım Merkezi'nin sadece amacı gelen konuklarımıza hizmet etmek, onlara insancıl davranmak, vicdanımızla bu tesisi işletmek, abimizin ismini yaşatmak. Parasal olarak, ticarethane olarak kesinlikle buraya düşünmüyoruz. Kurum kendini çevirsin yeter. Bizim sadece burada kalan misafirlerimizin bizi gördüklerinde yüzlerini güldüğünü görürsek o bize dünyalara bedel. Bunun mutluluğu anlatılamaz. Ben mesela gelmiyorum buraya, kızım bakıyor, oğlum bakıyor, iş arkadaşlarım bakıyor buraya. Ben geldiğim zaman beni gördüklerinde gülüyorlar, tebessüm ediyorlar. Dünyalar benim oluyor. Kendimi dünyanın en mutlu adamını hissediyorum o zaman. Yani faydalı şeyler yapmak insanı mutlu eder derler ya. Ben onu yaşıyorum buraya geldiğim zaman.
Kurumunuzun mimarisinden bahsedebilir misiniz?
Bizim bu kurumun mimari yapısını, her şeyini kendim yapmışım. Abimle birlikte il dışına, ülke dışına veyahut da herhangi bir tedavi merkezine gittiğimde ne problemlerle karşılaştık? Fiziki açıdan abim rahat edemiyordu. Onların hepsini buradan var ettim ben. Bu binada, bu merkezde benim abim yaşayacak gibi bedensel engelli, yaşlı, nasıl burada rahat eder? Bu binayı o şekilde tasarladık. Yani kişinin belli bir yaştan sonra veyahut da bedensel engelli yaşayabileceği bir ev, bir merkez nasılsa burayı öyle yaptık. Emin ol bazı odalarını 5 sefer yıkıp 5 sefer yapmışızdır. Yapmışız, istediğimiz standartlara olmamış. Tekrar yıkmışız. Bir daha olmamış, bir daha yıkmış. Bir daha olmamış, bir daha yıkmış. Ne zaman ki kafamızdaki ve bizim konuk olarak kabul edeceğimiz misafirlerimizin rahat edebileceği bir mimari oluşturmuşuksa.
O zaman demişiz tamam burası olur. Mesela bizim odalarımız 50 metre. 4 kişilik odalarımız. 3 kişilik odalarımız 38 metre. 2 kişilik odalarımız 25 metre. Tek kişilik odalarımız mesela iki çeşitli var. Bir 10, bir 15 var. Bütün odalarımızın içerisinde duş, banyo, WC'si, lavabosu hepsi mevcut. Yani 5 yıldızlı bir otele gittiğinde ne varsa hepsi burada mevcut. Yemekhanemizden tut, mutfağımızdan tut, sosyal tesislerimizden tut. Emin ol, burada bazı şeyler 5 yıldızlı otelde yok. Mesela bizim o mevcuttaki hobi bahçelerimiz 5 yıldızlı otelde yok. Bizim o atölyeler 5 yıldızlı otelde yok.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
İnsanlar gerçekten insana değer vermeli. Yani biz büyüklerimizi kaybettikçe biz değerlerini biliyoruz, öğreniyoruz. Varken suistimal ediyoruz. Yani bugün işte insan annesini babasını bir telefon açtığında bile dünyalar onun oluyor. Ama maalesef biz kendimizi bu hayatın şeyine, heyecanına kaptırmışız. Kimi işte işine, gücüne, ticarete kaptırmış. İhmal edebiliyoruz. Yani hepimizin eksikleri vardır. Biz bence annemiz, babamız, büyüklerimiz varken onların değerini bilmemiz lazım. Gittikten sonra ah etmemiz bir şeyi değiştirmeyecek. Bir de tabii ki bizim bu yaşlı bakım merkezleriyle ilgili, bu bakım merkezleriyle ilgili eksiklerimiz vardır. Bütün illerde olduğu gibi Mersin'de de var. Bence yatırım yapan iş insanları buna benzer birkaç tane yatırım yapmaları faydalı olacaktır. Eminim ki onları daha çok mutlu edecektir. Yani bir fabrikayı 250 bin dolara yapmak, bir oteli 250 milyon dolara yapmak, emin olun 10 milyon dolar böyle bir tesis yaptığında, 5 milyon dolar böyle bir tesis yaptığında o 250 milyon dolar harcamış olduğu tesisten daha çok mutlu olacak.